Evet arkadaşlar, bugün videoda Trading Plaza'da kar etmeye çalışacağım. Bayağı var. Burada ucuz satan şeyler var ama benim hedefim onlar değil. Şunlardan alacağım bayağı bir. Az önce şunu yanlışlıkla adamdan 500 aldım. Bir baktım 500'e satıyor. Bayağı kar edeceğim ondan. 5000 mi koyacaktı? 5000 de ucuz gerçi. Şey arıyorum ben de. Şu petleri arıyorum. Ya bak, indeks için şunu pahalıya almıştım. Bak, bak, burada ucuza satıyorlar. Ya bak, bayağı ucuza satan var. Ama bu adamda şey de var. Bakayım ucuz mu? Yok, 3000. 3000'e satılmaz hocam. Pahalı o da. Biraz. 10 milyona kadar da limited falan dışında her şeyi falan fullledim neredeyse. Jelly event açmadığım için onlar da kaldı. Bir dakika. Şöyle göstereyim. Hani hiç jelly petim yok çünkü açmadım. Jelly falan petlerini saymazsam şöyle full. İkinci yeri de fullledim. Bak, bunlar limited jelly pet. Jelly petlerin milyon, bu milyonu da zaten 800 görünce alırım. 10 milyona kadar neredeyse full. Bu da limited. Bayağı pahalı onlar. Bazı limited'ları da sahibim bayağı bir. Şu da limited. Onun dışında şu ikisi kaldı 10 milyona kadar açmam için. Sonra bu zaten limited, 15 milyona kadar açmışım. Şu falan var. Bunlar biraz pahalı. Yalan yok oralara. Sonra bakacağım. Yani o kadar da pahalı değil. Şu ikisini neden almıştım? 300 bininci falan da o kadar da şey değildi. Güzel. Az önce 10 milyona satıyorlardı bir peti. Ama 69'uncuydu yani, bayağı var ama 69. pet olduğu için bayağı pahalıydı. 10 milyona satıyordu adam. Kendisi çıkarttıysa çok iyi, güzel yani. İlk petlerden falan olduğu için de bayağı az roll'da çıktı. Mış bir peti de.
Alacağım şey basit bence. Bugün ay eventten önce şunu alabilirsem alırım. Bir bakayım 10.000 falan olmuş. Açılmamaya başladı, az çıkıyor o yüzden. Bir bakayım şimdi bir de. Yani bir bakayım. Bundan daha fazla çıkmış ama bu limited de olsa 1 milyon falan yani. Ya o kadar da büyük bir beklenti beklemiyorum. Ama altın olta bir anda artabiliyor. Şu anda düşüyor. Alın bence bakın. 60 57 bin bir türlü de artmıyor. İlk geldiğinde falan bu bayağı artmış herhalde. Sonra artmamış bildiğim pet ay olta abi artmıyor. İlk geldiğinde anahtar falan bayağı OP herhalde. O yüzden herkes alıyordu. Şu anda artmıyor. Elimde de bayağı milyonluk pet var. Bir dakika durdurdum geldim. Annem falan kaldı. Ses falan çıktı biraz. Bir bakayım ya. Pahalıydı bakalım. Yanlara bakıyorum ki milyonluk pet ucuz var mı? 420 bin ama bu 10 milyonluklar kaçıncı olduğu gözükmüyor. Altın oltanızı satmayın. Ne olacağı belli olmuyor. Pahalıdan koysanız bile. Ama yine de biraz abartıyorlar. Şu anda tam yerini falan aldı. Çünkü 700 milyonluk pet var burada mesela. 30 bin çıkmış ve bundan değerli. Ya altın olta işlevi çok daha iyi olduğu için değerli. Yoksa mesela bir bakayım. Abi bu saçmalık mesela tam aynıdan satıyor. Bu 7000. yani 15 gün önce çıkmış yani. Alabilirseniz böyle petleri de alıp herkese böyle bu pet de değerli falan deyip daha da gene de pahalıdan satılabilir yani, biraz abartıyorlar.
Kaçıncı pet olduğu önemli de. Ben yanlışlıkla 2000'den güzel bir pet almıştım. Bu yılda abartı 100 bin falan sonra geldiğinde satarım belki, bakın. Şu pet bak 30 bininci pet ya, 30 bininci, 16 gün önce çıkmış. Elimde hala saklayacağım, tutacağım. Şunu da. Bunları alma sebebim şu iksiri yapabiliyorum. 1 milyon ve 50 milyon arası petlerle. Neden arası dedim? Şu Pegasus mesela 600, 700, 500, 600'e falan çıkmış. Bu da 700 falan, 800'den aldım ama gene de karlı. Yani en düşük 12'ye falan geliyor herhalde o iksir. Bir bakıyorum bu bile 10.000 elması geçmiyor toplamda galiba ama 18 elmas, 18.000 falan elmaslık bir şey oluyor. Bak bu da 476. Elimde her petten bir tane tutmaya çalışıyorum en azından ki gitmesin yani. Bayağı da fullledim. Çok bir şey kalmadı ya. O iki pet de bir türlü bulamıyorum yani. Bir dakika petlerden bir bakacağım o iki pete. Aa, şu ikisi. Bir tanesi şu. Bunu da bulursam alayım. 10 milyona kadar yani bütün petleri elde edeceğim. Hatta 50 milyona kadar elde edeceğim ya. 1600 abart. Ya bak bak böyle abartıyorsunuz. Bu nadir pet bu arada. O yüzden pahalı. Ama bu niye 3000? Abartıyorlar işte. Abartıyorlar her şeyi.
Peti de 15. Birazcık da bundan arayacağım. Video kaç dakika oldu? Ya bir. Şunu bir alayım. 9 dakika video oldu. Böyle uzun video falan güzel oluyor aslında. İzleyeceksiniz yani Allah aşkına şu anda o kadar izliyorsunuz, sesi açıksa bari bir abone olun da ya da like atın. Bir hiç like falan görmüyorum. Hatta benim bir tane eski kanalım vardı 23 abone. Bir türlü giremiyordum. Bu bir gün girdim, hatırlamıyorum. Bir gün falan oldu. Bir baktım da inanamam falan videom 63 izlenmiş. Bir like bile yok ya. Brawl Stars videosuydu da. Ya birazcık bari insan. Ya bu ne ya? Bu arasında çok fark var. Allah aşkına bir abone falan olun ya. Canlı açmak istiyorum ben. Canlı 50 abone lazım. Abone için böyle bu sesi kullananın videolarını çekmek zorunda kalıyorum. Ben o kadar da zor olmaz diye düşündüm de. 50 abone bir olamıyorum. Allah aşkına bir abone olun ya. <coughs> Abone olun yani. Bayağı sevinirim olursanız. Yorumlarda da yorum falan yazın yani, cevap veririm. Hatta 100 yorum gelsin, yavaş da olsa cevap veririm onlara. Gerçi 100 yorumda zamanla zor olur. Böyle değil. Uzun video mu atayım, kısa mı böyle? Söyleyin onu. Sizin dediğinize göre yapacağım çünkü. Bu ne abi? Dizmiş buraya MK prototype'ları. Agalan aklıma şey geldi, başkan geldi. M2 prototype. Pet Simulator'dan X'ten ya. Aklıma getirdiler. Bak hala hatırlıyorum ya orayı.
Bir bakayım şöyle. Yani biraz da takipçim olsa güzel olur böyle. Hep beni izleyen falan. Olta da bir türlü artmıyor. Bir videomda dedim olta falan alın. Ama biraz daha çıkacak gibi gözüküyor. Ben baktığıma göre. Çünkü işlevine falan bakınca öbürlerine göre daha işlevli. Bunları niye alıyorum ben? Şöyle göstereyim. Bir tane vardı mesela şundan. Dedim ki belki güzel bir şey gelir. Ve açtım, şu Exclusive Chest geldi. Onun dışında size bir şey daha diyeyim. Bir dakika, bende biri vardı değil mi o? Herhalde. Bir şey daha söyleyeyim. Ben şunu onlu açmıştım. Ve 9 tane normal chest, bir tane şundan gelmişti. Exclusive chest gelebilir ya da 2x X, yani 2 tane exclusive chest gelebilir. O kadar düşük değil. Yani böyle kar da edebilirsiniz. Onun dışında iki sandık da gelebilir. Ya sandıkla şunun arasında da çok fark olmadığı için şöyle bir gel. Sandık yok mu? Neyse, şuradan bir değerini göstereyim. 947 olmuş bak. O kadar uğraşmayacağım ben tabii ki. 900'den satacağım mesela. Beleş pet de buluyoruz ya. O bu he, bir anda değerli sandım. Değilmiş o kadar değerli. Elmasım bitmeye yakın. Bir tane daha böyle binli falan bulursam, o 5000 elmasımla 5 tane daha alırsam açacağım bir bu videoda. Hızlı olmak istiyorum o yüzden. Şöyle hızlıca ben bir arayayım. Durdurup bulup mu gelsem? Ya 30 dakikalık video gerçi. 35 dakika falan ederim belki. Yapılıyor mu ki ya? Yani bugün bayağı bir büyük bir video yapacağım. Ya abi çok pahalı ya. Azıcık bak, şurada 1300'e var, bilemedim, alayım mı lan? Bulamıyorum vallahi, bulamıyorum. Bir tane alayım 1300'e. Ya bulunmuyor.
Şu pet, bir dakika, şöyle bir göstereyim. Şu kadar peti nereden buldun diyeceksiniz. Benim DK diye bir arkadaşım var. Şunlardan bayağı bir açıyor. 200'ü var zaten, bir tane huge çıkarttı onlardan. Herhalde bayağı milyon çıkarttığı için ben de yardım edeyim falan dedi. Bana 35 falan verdi. Adam gibi adam. Biraz daha isterim ama belki ya. Biraz zor. Gerçi ne isteyeceğim? Onun süresi dolana kadar ben bayağı pet alıyorum, satıyorum. O kadar elması çıkarıyorum. Hatta üstüne balık arıyorum. Adamdan da ne isteyeyim ya ben. Adam bana en iyilerini yapıyor. Bakın şunu yani 192 binden aldım. Artışını siz düşünün. Hatta pahalıya satıyorlardı hep arttığı için. O adam altın olta almadıysa şu anda bu o elmasla geri falan altın olta bulup falan almadıysa şu anda çok üzülmüştür. Ya da yarın ya da birkaç saate falan alırım da değilse artmış olabilirdi. Yok, 2000 değil, 1000'den böyle biraz bayağı bir koyun. Hatta ben buraya gelip şey derim. Şeylerimi falan satarım burada. 4 tane daha lazım ya sadece. Yanlışlıkla şu mor olanı da 500'den buldum vallahi. Daha çok artmamayı planlarsa altın olta. 450 bin ya da 450 falan altın fişeğini satarım belki. Ya. Gene konuşmalar başladı. İnşallah sesim duyulur. Hadi. Ya bu fiyat ne kardeşim? Ya kardeşim sen nesin ya? Ya şunun öbürü olsa keşke.
Küçük. Başım.
Video çekiyorum. Şu ya şimdi küfür ederdim de neyse. Ha bu deliden kurtuldum geldim. Ya bu ne ya? 10 dakikadır onunla uğraşıyorum. Video bitmişti şu an. Şu deliden de kurtuldum arkadaşlar. Gene geldim az önce. Şundan bir kurtulursam şu ablamdan güzel bir video çekebileceğim ama beni bir bırakmıyor, bırakmıyor ya. Arkadaşlar ablam bir banyoya girsin, ben geliyorum. Şu anda direkt banyoya girdiği ana geçeceğiz. 5 yıldır bunun yüzünden video çekemedim sabahtan beri. Ben de güzel bir şey bulayım. Arkadaşlar girmedi ama iki tane yine uyguna buldum. Girecek birazdan, hemen alayım dedim. Son iki tane almam lazım ama bir tane alabilirim. Aman neyse, şu anda öbürünü bulmaya çalışayım, geliyorum. Zaten o sırada da ablam bence banyoya girer. Tekte buldum az önce diye giremedi. Evet arkadaşlar çok bulamadım bir de. Mecbur şundan direkt alayım bir tane. Ay ay ay. Yanlışlıkla bitmesin. Ya abi! Lan deli mi ediyorsunuz lan beni? Şuradan kendimi de göstereyim. Bak onu çekimde girdim. Son zamanlarda bir anda bir gün falan oynamadım. Bak iyi, bu videoda da 20 bin rol atarım toplamda. Şöyle güzelmiş. Güzelmişim ha şeyim. Bu o kadar oynadım mı ben ya? Neyse ben bulup geliyorum. Arkadaşlar şurada bir ne gördüm. Hızlıca aldım, yapacağım bir şey yok. Bir tane daha alabilsem keşke ama neyse. Kim attı daveti? Arkadaşım girdi ama. Benim amacım şu anda bu değil. Kaç oldu balık şeyim? Tamam 11 olmuş. Şimdi video durdurup hemen balık yerine geliyorum. Durdurdum, geliyorum şimdi direkt oraya geçeceğim. Hop geldim şöyle. Hepsini bastım 11'im, bakayım epik var mı epikte? Açarız, tamam, şunu arada bas. Şunu 500'den bulalım gerçi beleş ama. Onu direkt satarım. Haydi bakalım, inşallah iyi bir şey gelir. Ne ilkten eksklusiv.
Öbürü Legendary. Bu arada kârdayız gene de. Bu Legendary'leri 850'den bile satsak. 6000'den falan 6500'den rahat gider o Exclusive. Bir tane daha ver. Bak bu bahsettiğim bu 2x de gelebiliyor. Çoğunlukla gelirse Legendary geliyor. 2x X. Hadi. Ya yok. Bu sondu bu arada. Bu arada bugün iki tane açtım. Sadece efsanevi. Bir tane açtım, ondan exclusive, öbürü de exclusive geldi. Yani şanslıyım, karlıyım da. Epiklerden de Legendary gelebiliyor. Şansı o kadar dar düşük değil ya da epikler de güzel. Epikleri de açalım. İyi karım var. <coughs> Bakayım şöyle. Son durum. Kar ettim gibi gözüküyor. Hiç Legend gelmedi mi ya? Lan Epic şanssız mı oldu? Ne oldu ya? Hiç Legendary gelmiyor Epic'ten. Hem 11 tane açtım. 11 tane Legend geldi. Bir de Legend bir tane 2x olduğu için fazladan gibi sanki şey geldi. <laughs> Exclusive chest. Bu videoda ne yapabilirim? Şöyle gel. Lan fullen daha. Bu fullenene kadar bir şey yapalım. %99 fullenir birazdan. Şunları falan açalım. Bir şey lazım bana. İstediğim olursa bu arada çok güzel şeyler olur. Bundan gelemiyor ya. Ama şu Golden'dan gelebiliyor bunlardan da. Golden kazanırsınız ya da şu nadirden. Zaten o nadirler sandıkla aynı gibi, hatta daha da iyi olabiliyor.
Bana 10 tane lazım. 3 tane de kokteyl falan. Oraya yapacağım hiçbir şey kalmadı abi. Eskiden kutulardan bol gelirdi çoğunlukla. Kokteyl değil de şeyden. Bu arada bu legendleri efsanevi bir sürü açarsanız satın ama öylesine falan açarken geldiyse açın yani ya da Legend Chest açmak isterseniz, çünkü 6. level potionlar geliyor. Blazing Dice geliyor. Blazing Dice biraz zor yapması aslında. Şu ikinci level geliyor. O bayağı OP. Onlardan bir sürü şey diyorsunuz. Oradan da 4 de edebiliyorsunuz. Çünkü Komkom'dan bir sürü gold geliyor. Komkom'dan Rainbow da geliyor galiba falan. Yani Epic'ten de bayağı şey geliyor. Onlar falan birleşince hatta bir sürü 5 level potion'unuz oluyor. Tek bir sıkıntınız var. O da ateşliden şu Shiny Rainbow arada bir kokteyl oluyor. Kokteyl falan değil. Asıl lazım olan yani kokteylde de yapabilirsiniz. Rainbow abi. Çünkü anında şans birden istediğim kadar yapabiliyorum neredeyse. Yani şu istediklerinin bayağı var bende. Sadece Rainbow var. Yani Rainbow çıkartmanız lazım. Ya da oyuna bir 100 ya da 50 tane falan eğitim mantığı gelmesi lazım. Böyle oradan ya bir tane ya da full hepsini oluşturuyoruz. Anında şanslı bir sıkıntı çıkartıyor. Birer birer de basası gelmez insanın yani. Ya 1000 tane direkt basıyorsa bir de. Video çok uzadı. Ben kapatayım bence, 27 dakika. Yani çok uzun bir video. Lütfen abone falan olun. Yorumlar yazın. Hatta Bakayım bir. Ben bayağı kasacağım. 50 bin elmas çekilişi yaparım hatta. Bak şu videoyu izleyenler için. Tabi çoğu kişi direkt geçer. Ama izleyip de harbiden görüp de bak 50 bin elmas falan veriyor. Zaten neredeyse yorumum yok. Hatta yorum yok. Yani maksimum 1-2 kişi yorum yazar. Yazarsa da. Yani hatta bir kişi yazar büyük ihtimalle yazarsa. Yani yorum sadece bir yorumda isminizi yazın. Ama şöyle. Mesela arkadaşım adı şöyle ya. Altındaki ismi gerçek ismi oluyor diye biliyorum. Şu beyazın altındaki ismi yazın bana. Zaten o sizin isminiz. O ismi gelip buradan postadan atacağım 50 bin elmasınızı. Ama abone olun. Like atın bu videoya. Öyle 50 bin elmasınızı göndereceğim. Hay bir dakika. Hepinize görüşürüz. Bay bay.